Bugün Rainbow Friends oynayacağız. Şimdi girek mi? Bak burada birinci bölümü var. Orada şey var. İsterseniz Çınar arkadaşımızı bekleyelim. Gelirse tabii.
Gelmeyeceğim reklamı.
Tamam gelmeyeceğim dedi. Başlıyoruz. Bu arada benim bu böyle bir kutum var söyleyeyim. Yani efsanevi.
Belki geliyor. Öldüğüm zaman geliyor.
Ama ben o zaman videoyu bitirmiş olabilirim yani.
Ben çektim. Tamam.
O arkadaş o Viaport gibi bir şeye giriyor lan.
İki tane video çekme. Dört tane çekme. Bir tane çek yeter. Üç tane çek bir tane yeter.
Dört çekersem ne olur lan?
Dört çekersen kasar olur. <laughs> Oyun kasar. Üç çek yani de.
Yo, senin beş yüz tane videon var zaten.
Evet.
Bunun videolarını izlemeyi unutmayın. Bunun bir sürü videosu var. Benim daha bu üçüncü videom lan. Aa, bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Beş videom var arkadaşlar.
Ha hani dört video çekmedin. beş video.
Beş videom var.
Hayır çekme dedim dört beş tane. Hani
Yok beş tane çekmedim.
<laughs> kesinlikle çekmemişsin.
Arkadaşlar dört tane çekmişim.
Tamam bir sus artık. Bir
Sus be. Ben oynama odaklan.
şarjın kaç? Kaç? Neyse ki şarj alayım.
Dedim. Altı.
Altı mı? Hiçbir şey yapamazsın. Bu arada benim bu kadar kutum var.
Arkadaşlar bu oyunu oynuyorum.
Benim bu kadar kutum var arkadaşlar. Bu kadar değil, daha fazla, daha fazla, daha fazla.
Ben de video çekiyorum.
Sen de mi video çekiyorsun arkadaşlar? Bunun videolarını izlemeyi unutmayın. Sen bugün beş altı tane video çektin. Oha yani.
Evet.
Yeter, ben benim şu an üçüncü videom evde zıplıyor.
Arkadaşlar bu Arkadaşlar ben gidiyorum.
Bu arada yüzümü göstermediğimi zannedersiniz. Birinci bölümde birinci yani ilk videomda yüzümü göstermiştim. Ama size içeri göstermemiştim. Şu an gösteremem. Neden? Şu an düğüne gideceğiz iki saat sonra. O yüzden bu oyunu bir saat sürüyor. Sonra bitirebildiğimize kadar bir saat sürmeyebilir.
Ne bir şey? Allah! Arkadaşlar bugün Ramazan. Ramazan bayramı geldi.
Senin oyun neden kasıyor? Kendi videoma gideceğim ha.
Allah!
Aa ikimizinki de yo benimki iki dakika, senin daha büyük dakika. Başla başla başla. Başla başla.
Arkadaşlar ben okul otobüsçüyüm. Gidiyorum şimdi evime, evimde çay kahve içeceğim. Şu an adamlar yapıyor. Şu anda arkaya gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Ankara'dayım.
Abi bayağıdır konuşmuyordum ha herhalde. Çayı Çınar konuşuyordu. Burada maviyi gördünüz. Bu canavar oyunu olduğu için korkanlar izlemesin. Korkmayanlar izlesin. Bu kadar. Ama ben buna daha doğrusu yedi yaş üzeri diyorum. Evet, yedi yaş üzeri diyorum. Ne oldu?
Sekizim ben. Sen dokuzsun.
Ya ben yedi dedim. dokuz demedim. yedi dedim değil mi arkadaşlar?
Ben sekizim.
yedi yaş üzeri. Dedi bu oyun.
Sen dokuzsun. Ben sekizim. Arkadaşlar ben yediyim.
Ya yaştan bahsetmiyorum. Çın, Çınar.
Neyden?
Başka bir şeyden bahsediyorum. Sanki benim videom senin videon da. Sen benim videomdan ne istiyorsun?
Arkadaşlar sus lan. Ben kendi videomu çekiyorum. Arkadaşlar ben sana demiyorum ki, ben buna diyorum.
Tamam.
Arkadaşlar biz video çekiyoruz. Arabama gidip alıyorum.
Ne diyeceğimi unuttum. Diğer şu yazıyı korkmayanlar izlesin.
Herhalde anne babanız varsa.
Bebekler izliyor mu bu, bu videoyu? Korkar. Bu arada seni...
Bebek mi bile?
Ya ha, daha ne?
<laughs>
Öylesine dedim.
Bebek diyor.
Çınar sen o dokuz yaş üzeri dedin ya. Sen o oyun dokuz yaş üzeri değil ki. Orada sadece o sadece bir yaş üzeridir lan. altı yaş, beş yaş üzeri, dört yaş üzeridir.
Ne oluyor? Bu oyun altı yaş.
Ya bak senin yüzünden gidecektim.
<laughs>
Ee, komik ya, çok komik.
Vallahi duyamıyorum.
Neyi duyamıyor?
Duyamıyorum.
Ara ara ara.
Araba duyuyor.
Şunu zipliği neyi kullanıyor?
Billahi. Ben gidiyorum. Okul servisi. Allah Allah Allah. Bismillah. Okula gidiyorum. La bugün pazartesi ya.
Okula gidince bu söz söylenir mi lan? Tamam söyle. Tamam da iyi bir şey de. Neyse ya. Siz arkadaşımı duyabiliyor musunuz sesini? Şu an onunla konuşuyorum da kendi kendine konuşmuş demesinler. Arkadaşımla konuşuyorum. Heh. Vay canına. Çok basit.
Açın lan.
Wow. Bu arada benim yedi yüz yirmi param var. Like atıp abone olursanız param artar.
Siz maviye like atıp abone olur muydunuz?
Arkadaşlar bugün top oynuyor.
Ben olurdum. <laughs>
Bence. Top var mı?
Ya ben birazcık komik, ben birazcık komik e, YouTuber oldum ha.
Sağ var ya top yok.
Bu arada bu benim üçüncü videom. İlk videomu izlemeyi unutmayın. Kaçıncı videomdu? Evet, üçüncü. Zaten e, zaten skip de skip diyorum hala.
Üçüncü videomuz. Gibi ton.
Ya ondan bahsetmiyorum. Skip veren. Hayır, ben küfür etmiyorum şu an. Skip diyorum. Skip atlamak demek, bu kadar. Wow! Şu an evde alkışlıyorum. Bizim evde değil tabii. altı dakika oldu video.
What the?
Hell no mu diyecektim.
Evet.
What the, what the fuck diyebilirdim.
Ronaldo!
Hayır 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 hayır.
Ronaldo!
Nasıl lan? Ünlem vardı. Neyse, sarıdan kurtulabiliyoruz yani. Ya hayır hayır, beni tutma. İstemiyorum istemiyorum. Seninle oyalanmak istemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum abi. Sarıdan kurtulacağım bana. Aşağıya bakıyor. Şu zıplama tuşuna basmam lazım. Şurada basacağım. Bastım. Burada atlayabiliyorum zaten. Bastım. Kurtuldum. Hı.
Yeşille tam yanında.
Biliyorum yeşilin yanında olduğunu.
Arkadaşlar bu video duruyor.
Giyineceksin birazdan.
Nereye?
Düğüne.
Ya düğüne gitmeyelim.
Oo, stop.
YouTube'a çekiyorum.
Arkadaşlar bugün maç oynuyorum. Gelen gelsin maç oynuyorum bana.
Ya videoyu burada mı bitireceğim ya?
Gol!
Daha yedi dakika olmuş. Ne videoyu bitirmesi? Size bayağı az olmuştur.
Gidiyorum.
üç dakika, dört dakika, beş dakika olmuştur ya. Değil mi?
Bir bak.
Ya ben bu çöpleri neden koymuyorum?
Kanka hus.
Aa, az önce almıştım değil mi? Benim kafam gitti. Sen benim videoma mı karışıyorsun hala?
Ben senin videona like atacağım.
Atabilirsen tabii. Bulabilirsen. Bulab...
Ne?
Gel bakayım.
Hayır.
Hayır hayır, bitti bitti. Nişana gidiyoruz.
Ne nişana ya? Şimdi mi başlar? Videoyu burada mı bitireceğim ha? Sesli çekiyorum yani.
Ya gelmeyeceğim.
Yusuf giyinmiş, sen de giyineceksin.
Sonra yapacağım.
Hayır, gidiyoruz. Yusuf oynasın biraz senin telefonunu.
Ya. Hayır.
Yo, ben Ali Çınar'ın telefonuna rağmen benim telefonum var. Gidiyoruz ya, gidiyoruz ya. Gidiyoruz. Hop. Hop bakayım. Hop hop hop. Hop bakayım.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Kaç kez diyeceğim. Kimse bana abone atmamış. <laughs> Like'ım iki tane var zaten. Hatta şu an çoğalmış olabilir. Şu an çoğalmış olabilir. Şu an izleyenler. Şu an iz- mavi geçti. Bu mavi zaten çok hızlı. Chapter birde bu kadar hızlı. Koyamıyorum. Koydum. Koymasaydım şu an videom bitmişti. Bir de hareket etmiyorum diyecektim. Size son olarak bir canavar daha var. Onu göstereyim. Sarıyı gördüm. Sarıdan bahsetmiyorum. Sarıdan kurtulabiliyoruz. Bilmeyenler var. Ama herkes biliyordu. Burada mor var. Burada bir mor yaratığımız var. Bundan taştan çıkarıp kurtulabiliyoruz ama bazı yerlerde takılı kalıyor. Sıkıntı bu. Eee, sonsuza dek böyle mi kalacağım? Kaçayım mı? Kaç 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 kaç. Mor burada takılma ha. Orada bir tür. David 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 David. Hayır. Mor dışarı çıkamazsın. Senin dışarı çıkman yasak. Neden üstüme bas? Video çekiyorum burada. Rainbow Friends çekiyorum. Ya burada yeşil var. Olduğunu gördüm, maviymiş o. Bilmem bilmem bilmem. Orada gözünün önüne girince ölürsünüz. O yüzden gözünün önünde girmiyorsunuz. Bak gözünün önünde girdi, şu an gördü sizi. Kaç kaç kaç. Şu an göremez. Gözünün önünde görmüyor beni. Dürüm ustası. Birisi arkada dürüm de dedi. No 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 no. Bir güzel mavinin sesi. Ve bence oyundaki en tatlı yaratık mavi. Ne düşünüyorsunuz? Bu ise very. Ne dediğimi bilmiyorum. İngilizceyi çok bilmiyorum. Hatta hiç bilmiyorum. Hatta on üçüncü bölüm. Wow! Üçüncü bölüme on bir dakikada geldim. Hileci bende. Yine gitmiyoruz değil mi? Videoyu burada bitirmek istemiyorum. Aa, Çınar videon açık kalmış. Çınar videon açık kalmış. Öyle kalmışsın sen. Videoyu bitir. Ben neden skip vermeyi unuttum. Atlamayın yani. Ah. Sarı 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 sarı. Oyunda bir akıllı daha var. O olmasaydı ben şu an tekmişim. Dip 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 dip. Hayır. on beş dakika olacak. İn. Heh. Dur. Ne? Anne gidiyor muyuz?
Ha, gidiyoruz.
Tamam. Şunu şu iki tane kafaya koyup geliyorum, tamam mı?
Tamam, hallet gel.
Arkadaşlar burada.
Sen ekmek yiyecek misin?
Ya hayır, o boş ver. Ne sarı yapması? Ben Yok.
Yemeyeceksin değil mi?
Yok dedim. Çadır. Delirttiniz lan beni. Neyse. Bir şey söyleyeceğim. Şu mavi kafaya koyduğumda bir videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü hani biz düğüne gidiyoruz. Ondan sonra zaten düğünden sonra video çekemem. Akşam belki olur. Akşam olur. Akşam olur. Ama akşam zaten. Neyse boş verin. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Nereye gitsek zaten videoyu bitiriyoruz.